His free times with his family and with himself, and he tried to be with his relatives, and he don't have too much free times also. Evli misiniz?
Hayır. <laughs> Evli değilim.
Kalbinizde kimse var mı?
Kalbimde kimse yok. Bütün enerjimi, bütün yoğunluğumu aileme, işime ve sevdiklerime ayırıyorum. Zaten dolu dolu ve mutlu bir şekilde geçiyor.
I asked him whether he married or not. He said that he's not married and he's single. And I asked again whether he loves someone or not, or he likes someone in his life. And he said that he don't have anyone and he don't like someone. But generally he shares his feelings with his family and his business also. Yaman Kırımlı 4. sezonda olacak mı?
Şu an Emanet çekimleri devam ediyor. Biz her senaryo geldiğinde, her sahnede heyecanlandığımız gibi bunun sonrasında da ne olacağıyla alakalı herhangi bir fikrimiz olmuyor ve heyecanla devam ediyoruz. Sürprizler.
I asked him whether Yaman Kırımlı is going to be in the fourth season, and he said that he don't know, he will see, and is very excited and very passionate in the series, and he don't know what will be happen in the future. Fanların size değişik şekillerde hitap ediyor. En çok hoşunuza giden ya da komik bulduğunuz hangisi?
Yaman karakteriyle alakalı Yaman Su diye bir isim görmüştüm. O beni çok güldürmüştü mesela. Çünkü onun bazı sempatik tavırları var. İnsanlara çok sıcak geliyor ve içtenlikle kendilerinden birisi gibi hissediyorlar bazen. O hoştu ama kendi adıma takılan bir Haribo falan görmüştüm. Bunlar eğlenceliydi, evet. Gülümsetti.
I asked him whether his fans are yes some nicknames to him and whether he likes